Herkese merhaba. Bugün Nişantaşı'nda uzman doktor Abdullah Ünal'ın kliniğindeyim. Biraz sonra yüzüme bir işlem gerçekleştirecek. Onun öncesi arkadaşlar uyuşturucu bir krem sürdüler. Şimdi bekliyoruz yüzümün uyuşmasını. Şu an yüzümde hiçbir filtre yok. Ee, bir takım durumlardan kaynaklı tabii ki sürekli makyaj yapıyoruz. Ee, hafta sonu yayınlarından dolayı. Bu yüzden de e, ister istemez işte sivilcelenme, gözeneklerde açılma vesaire gibi bir takım sıkıntılar oluşuyor. Bunları gidermek adına bugün bir işlem gerçekleştirecek Abdullah Hoca. Biraz sonra kendisi işlemi anlatacak hepimize. Hocam şimdi yüzüm uyuştu. Çok merak ediyorum. Bana hangi işlem uygulayacaksınız ve hangi problemleri giderecek bu işlem?
Evet, yüzündeki geniş gözenekleri tedavi etmek için, onları daha sıkılaştırmak için, cildini sıkılaştırmak için fraksiyonel karbondioksit lazerle baby face uygulayacağız sana. Bu sayede yüzün daha genç, daha dinamik, daha sıkı ve gözeneklerin de çok daha iyi görünecek.
Süper. Merakla ben de sonucu Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi size çok memnun kaldığım bir işlemden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki geçen hafta uzman doktor Abdullah Ünal hocam yüzüme fraksiyonel lazer yaptı. İlk seansta benim için mucizeler yarattı diyebilirim. Çünkü ben daha önce karbon lazer ve altın iğne de yaptırmıştım fakat hiçbir olumlu sonuç alamadım. Yüzümde gözenek problemim vardı. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Daha ilk seansta benim için bu probleme çözüm oldu. Harika bir uygulama, harika bir işlem. Abdullah Ünal hocam da bu konuda gerçekten çok iyi. Eğer diyorum ki yüzünüzde skar izi ya da bir yara izi söz konusuysa mutlaka fraksiyonel lazer yaptırın. Ee, bu konuda memnun kalmasaydım asla story çekmezdim. Bundan emin olun. Şu an cildimde de hiçbir şekilde e, bir uygulama kullanmadan çekiyorum bunu. Ee, şöyle gösterebilirim. Çok büyük sonuçlar aldım. Şuralarımda gözenek problemim vardı. Hemen hemen hepsi daha ilk seansta gitti diyebilirim. Abdullah Ünal hocam tekrar çok teşekkür ederim. Sayenizde filtresiz ve makyajsız bir şekilde gönül rahatlığıyla story çekebiliyorum ve beni Abdullah Ünal hocamla tanıştıran canım arkadaşım Sevil Tuzluca'ya da çok teşekkür ediyorum. Sayesinde böyle bir işlemle karşılaştım. Böyle bir işlemi yaptırdım. Bana yıllardır yaptırmam gerektiğini söylüyordu ama maalesef işimin yoğunluğundan dolayı yaptıramıyordum. Çok teşekkür ediyorum hayatım.